Geldiniz.
Hoş bulduk. Şu anda neredeyiz?
Şu anda Nevşehir Derinkuyu ilçesinin Suvermez kasabasının bölgesindeyiz.
Bu tarlada ne ekili?
Şu anda kabak ekili.
Şu anda kabak ekili. Kaç gün oldu?
20-21 gün oldu.
21 gün oldu. Bu tarlaya bir uygulama yapıldı mı?
Yapıldı. Tesadüfen bir uygulama yapıldı ama şu andaki bulunduğumuz yerde yapıldı.
Hiçbir şey yapılı değil.
Herhangi bir şey yok burada.
Anladım. Ama diğer tarlalarınızda uygulama yaptınız.
Yapıldı.
Hümik asit kullandınız. Ne hümik asit kullandınız? BAS 18 kullandınız. Şu anda bulunduğumuz tarlada bu yok.
Yok, şu andaki tarlada çizgi itibariyle, vardiya itibariyle şu anda yok.
Doğru mu?
Hatta şöyle çekerseniz, dikkat edin, BAS 18'in değdiği, tesir ettiği yerler bellidir.
Hı hı.
Dizmiş karı.
Hı hı.
Görüyorsunuz.
Evet.
Evet, geliyor. Geriye baktıkça bu tarlada şuraya kadar rüzgarın etkisiyle olan. Ama diğer tarafta belki hissedersiniz yumuşak o taraf ama bu taraf daha sert.
Evet. Ha, o gelen taraf sadece diğer hattan gelen esintiyle gelen.
Haltın esintiyle gelen. Ama burada uygulanmadı. Şu anda da burada uygulayacağız. Şu an için.
Burada uygulayacağız.
Diğer taraflarda da uyguladık. Oralarda göreceksiniz. Oralarda çok güzel.
Anladım.
Sökmeyi düşünüyordu ama hümik asit kullanıcı sökmedi.
O diğer tarafa uyguladığımız yer dediğiniz mi, tarla gene burada mı?
Evet, hemen karşısı.
Öyle mi?
Evet.
Oraya da yürüyerek gidelim.
Gidelim bakın, hem de yürürken sertlik derecesini de görün.
Siz bir taraftan. Hı hı. Evet.
Tarladaki sertlik ve yumuşaklık. Hakikaten görüyorsun ne kadar güzel çıkıyor.
Evet. Ama buraya normal şartta hala hazırda uygulanmadı.
Halihazırda uygulamada rüzgarla gelen,
Rüzgarla gelen.
rüzgarın etkisiyle gelen şu anda yeni uygulayacağız bu tarla.
Hı hı. Anladım. Daha önce yani hümik asit uygulanmadan önce tarlaya su verilmiş miydi?
İki kere su verildi. Tarla sertleşti. Daha da çok sertleşti.
Çıkış oldu mu o tarihlerde?
Olmadı.
Olmadı. Şimdi de uygulanmış yere mi geçiyoruz?
Uygulanmış yere geçelim.
Peki
Burası bugün için uygulandı. Şurada diğer vardiyeden gelen.
hı hı. Bu ıslak olan yer bugün mü uygulandı?
Şu an bugün uygulandı. Burayı yarın itibaren çekersek herhalde eksiksiz olarak bittiğini görebileceğiz.
Anladım.
Görebiliriz.
Burada bugün uygulandı.
Burası da bugün uygulandı.
Daha önce bu tarla hümik asit yedi mi?
Hayır.
Burası yemedi. Anladım.
Yemedi.